Videolara yorum yaparak, beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Şarkıcı Soner Sarıkabadayı, sekiz buçuk aylık hamile sevgilisi Kolombiya Güzellik Kraliçesi, Madelein Lopez Camelo ile Zekeriyaköy'deki villasında on kişinin katıldığı sade bir törenle evlendi. Çiftin şahitliğini Soner Sarıkabadayı'nın menajeri Selim Akar, yakın arkadaşları Ayhan Demirok, Peyman Umay, Tsunami Valiente yaptı. Aileler nikah törenini canlı izledi. Camelo Lopez'in gelinliği ünlü modacı Raşit Bazıbağlı tarafından yapılırken Soner Sarıkabadayı'nın giydiği smokin ise Derviş Bazıbağlı imzası taşıyor. Soner Sarıkabadayı nikah törenini sosyal medya hesabından canlı yayınlayarak hayranlarıyla paylaştı. Pandemiden dolayı nikah törenine katılamayan çiftin aileleri töreni canlı yayınla takip etti. Pandemi sonrasında Mersin ve Kolombiya'da iki düğün yapmak istediklerini söylediler. İkilinin dünyaya gelecek oğulları Hasan Matias'ın ayakkabılarıyla objektiflere poz vermesi sosyal medyada olay oldu. Koronavirüs salgını nedeniyle eve sadece gelin, damat ve şahitler alındı. Nikah sırasında memur, gelin, damat ve şahitlerin maskeli olması dikkat çekti. Nikah sonrası evlilik cüzdanını alan çiftin mutlu oldukları gözlenirken gelin, damadın ayağına basmaktan geri kalmadı. Soner Sarıkabadayı'nın otuz gün içinde dünyaya gelecek erkek çocuğunun ismi Hasan Matias olduğu öğrenildi.